Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <laughs> farklı şubede yapayım dedim. Arkadaşlar bakın. Şimdi hemen bugün Solar Smash oynayacağız. Bekliyoruz hala. Tamam. Gezegen şut yapacağız. Yani bugün yani şu kılıç, bir dakika açılsın size göstereceğim. Şu kılıç nasıl açılır size onu göstereceğim. Bakın. Çok güzel bir kılıç bu. Ya tam olarak şu an yani bunun için şey yapmanız lazım. Füzeyi alacaksınız. Şu füze yani. Hani buna basıp bunu altıya getirip aslında üç, üç olması lazım diye hatırlıyorum. Bir dakika. Bir tane görevdi bu. Yani bir görevdi. Başarılarda bir şeydi. Bir saniye şimdi buluruz. Evet, altmış altı şeyini yaptığınızda altmış altı füzeyi altmış altı tane füzeyi alıp oraya attığınızda altmış altı füzeyi yani şey oluyor. Bu şey açılıyor ve çok güzel. Ben size canlı bir olarak bir göstereyim hemen. Basıyorsunuz buraya, altmış altı oldu. Ay özür dilerim. altmış altıydı. Bunları böyle atıyorsunuz. Bunlar dünyaya hepsi. Bunlar dünyaya çarptığında size bir dakika. İşte size bu geliyor. Bu size geliyor. Diye kesebiliyorsunuz. Bunu böyleden bunu böyle kullanabiliyorsunuz. Bir de bunu attığınızda yani lazer kılıçlarını atıyorsunuz. Ve dünya ortadan ikiye bölebiliyorsunuz dünyayı. Çok güzel oluyor. Her yeri kestik mesela. Mesela şuraları da ben kendi ellerimle keseyim. Zahmet olmasın fırlatmaya. Hop. Hop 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 hop. Dünyanın yarısını keselim. Hop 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 hop. Çok eğlenceli oluyor böyle. Hatta bir challenge yapayım arkadaşlar. Bakın buna basıyorsunuz. Ondan sonra arılar falan geliyor. Uzay arısı çok komik, güzel. Hatta gelin bir uzaylı canavarla saldıralım şuralara. Uzaylı ejder, uzay ejderhası. Arılara saldırayım. Arılar ne haber lan? Bir de ama benim merak ettim. Oğlum. Neden tırtıla güncelleme getirdiniz? Bence tırtıl iyiydi yine de. Ama tırtıl daha güzel olmuş. Tırtıl çok iyi olmuş. Bravo.
Ben diyorum tırtıl çok iyi olmuş. Bu arada eskiden bu tırtıldan sadece bir tane koyabiliyorduk. Eskiden bu tırtıldan sadece bir tane falan koyabiliyorduk gerçekten. Gerçekten ha. Eskiden sadece bu tırtıldan bir tane koyabiliyorduk. Başka koyamıyorduk. Ama sonra yeni güncellemeler geldi. Bu değişti. Hatta arkadaşlar ben bir roketçi canavarla bir bakın yani iki parmakla şöyle iki parmakla ilerletip aşağı indirebiliyorsunuz. Ama ben yani bunu herkes biliyordur artık. Ama oyuna yeni başlayanlar için diyeceğim de yani oyuna yeni başlayan da kalmadı artık. Herkes biliyor. Hadi dalıyorum içeri. Ya, yuppi. Yuppi. Ejderhaların... Ejderha ne lan? Niye öldüm ben yalnız? Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.